Gözlerimden uçtum, bırakıp eski gövdemi. Aynanın önünde durdum. Kenarları saydam yapraklı aynanın. Omuzları açık giysimi giydim. Siyah. Topaz kolyemi taktım. Göğsümün ortasına bir gül yerleştirdim. Acı, apacı bir gül. Dışarı çıktım. Muhassene uğradım. Çağırdı demin. Firuze ve turuncu deniz kabuğu alaşımı muhassene. 7 lamba, 7 güvercin saçlarında ve eşyalarında bir başkalık. Çabuk, güzel. Her şey acele, sıcak. Acele, yerli yerinde. Her şey ama her şey bir düğün öncesi gibi. Uzun bir deniz yolculuğu sonrası. Bir yerden bir yere taşınma, yitirilmiş duygulara bir göz atma yaklaşımı belki. Rüyamda da görmüştüm dün gece. 7 gelin, 7 güveyi. Serpantinler, konfetiler içinde, ağzımda bir sakız çiğneme kımıltısı, şuramda duymadığım bir duyma. Bir elimi kalçama koyuyorum. Kimim ben? Seniha. Çağırmadım ki kendimi. Sordum o kadar. Ben kendimi kendime sunuyorum o kadar. Bu işe çok uygunum. O kadar. Toprağına karışmış bir çiftçi gibi. Bir gün yüzü olmayan bir erkek. Bir gün yanmış süt kokulu bir oğlan. Göz kapaklarımı indiriyorum. Lacivert bir jaluziyi indirir gibi. Kendimi kendime sunuyorum. Ben Seniha. Bunu hep böyle yapıyorum. Bugün de böyle yaptım. Önce bir sigara yaktım. Usul usul giyindim. Bluzumdaki bir iki kırışıklığı çektim, düzelttim. Perdeleri açtım, pencereyi de açtım. Açık bıraktım.
Merdivenleri indim. Çok yavaş indim. Kimseye rastlamadım. Dışarı çıktım. İşte ilkbahar. Yürüdüm, yürüdüm. Ben ki herkesin bilmediği bir takım şeyler yapan biriyim. Böylece çok göründüm. Nedense öyle sandım. Yüzler silindi, olmayan yüzler. Sis, duman, pus gibi yüzler. İnce bir çubukla sigarasını içen muhassen. Gitti. Yitiverdi hepsi. Fırlattım göğsümdeki gülü havaya. Pembe pembe bakındı boşluk. Selamladı beni. Hayır, mutsuzum. Evet, mutluyum. Bir mutluluk yok mu? Her çelişkide. Var. Varsa niçin? Yedi lamba bir arada. Bir arada yedi güvercin. Muhassen bir anlamda çabuk, güzel. Bir bakıma çabuk, çirkin. Anlıyorum. Ben sadece armasıyım o katedralin. Dünya ise çalmaya hazır koskocaman bir ork gibidir. Ama çalmadan katedralin avlusuna düşüp, düşüp de parçalanan bir ork gibi. Sevişmek, kimse kimsenin olmasın. Ah bu nisan yağmurları, hüznünü kaybetmiş çocuklar gibi şaşkın, yağıp bitiyor, bitsin. Çok tenha bir kahvedeyim. Ah aşkların çocuk bahçesi, neden ömrün çok kısa? Neden buruk bir özlemdir anılar ve özlem olarak kalacaktır da? Hayır, Seniha, evet çağırıyorum seni. Şimdiye ve sonraya bir başka yanıt yok o da. Sadece, sadece bir özlemim ben.